Ancak günümüzde de o eski İstanbul dokusunu yaşayan ve yaşatan mekanlar vardır elbet. İşte Marmara Denizi'ne yayılan adalar bu yüzden nadide mekanlardır. Bir şehri gezerken onun anlamını merak edenlerin uğraması kaçınılmaz olan semtler vardır. İşte adalar İstanbul için böyledir. İstanbul'un tarihini, geçmişte yaşadığı güzellikleri, bozulmamış haliyle görebileceğiniz yerlerdir adalar. Adalar, güzel iklimi, İstanbul'a yakınlığı nedeniyle eskiden beri inzivaya çekilmek isteyenlerin tercih ettiği bir yer olmuş. Şüphesiz bu ada aşkında iklimin güzelliği, sükunet, insanların cana yakınlığı, adaların temizliği önemli rol oynar. Yani her ada İstanbul adaları gibi olamaz. Adalarda iki renk vardır sanki, mavi ve yeşil. Ne yana dönseniz, nereye baksanız ya cam göbeği suyla ya da yeşille karşılaşırsınız. Ha, bir de çiçekler. Hani o eski konakların bahçelerini süsleyen renk cümbüşleri. Marmara, su yığını değil, resim sergisidir sanki. Çamların ardından başka görünür, çiçeklerle başka. Ay ışığında ayrı güzeldir, gün ışığında ayrı. Kah çarşaf kadar sakindir, kah sığmaz kabına. Günümüzde dünyanın hiçbir yerinde bir metropole bu kadar yakın ama şehir hayatının hiçbir kirliliğini üzerinde barındırmayan böylesi bir sayfiye yerine rastlamak mümkün değildir. Bizans döneminde dramatik sürgünlere sahne olan adalar, devlet yönetiminde yer almış soylu mahkumların barındırıldığı birer açık cezaevi olarak kullanılmış. Bu yüzden olacak ki uzun süre Prens Adaları diye anılmış.
Şimdi dilerseniz İstanbul'a en yakın olanından başlayarak tek tek dolaşalım adaları. Kınalıada İstanbul'a en yakın olduğundan Bizans devrinde birinci anlamına gelen Proti diye anılırmış. Adalar içinde en küçük ve en sevimlisi olan Kınalıada tarih boyunca birçok trajediye sahne olur. Malazgirt Meydan Muharebesi'nde Selçuklu Sultanı Alparslan'a yenilen ancak düşmanca savaştığı Türklerce dostça serbest bırakılıp ülkesine geri gönderilen ünlü Bizans hükümdarı Romen Diyojen, Kınalıada'da kendi yaptırdığı manastırda ölüme terk edilen soylulardan bir diğeridir. Türkler toprağının kırmızı oluşundan dolayı Kınalı Ada derler ona. Burgazada'nın ilk ismi Latince'de Emin Liman anlamına gelen Panormun Castrum. Bu ad Roma çağına ait. Türkler İstanbul'un fethinden sonra adaya Yunanca kale burcu anlamına gelen Pirgos'tan esinlenerek Burgaz adını verirler. Edebiyat tarihimizde her ada bir şair ve yazarla bütünleşmiştir. Mesela Sait Faik'siz bir Burgazada düşünülemez. Dört büyük adanın en şirini olan Burgazada düpedüz Sait Faik'in adasıdır. Sait Faik, Burgazada'nın sıradan insanlarını birer karakter mertebesine yükselten yazardır. Herkesin sıradan birer kişi olarak kavradığı balıkçıları anlatırken, evrensel insan ve ahlak normlarını sorgulayan bir kalem ustasıdır o. Burgazada bahçeleri ve çiçekleriyle de ünlüdür. Yüzyılın başında Vasil'in bahçeleri, İstanbul ve Ankara bahçelerine çiçek yetiştiren en büyük kaynaklardan biridir. Marmara'nın kanat açmış perisidir Heybeli. Üzerine en çok şarkı söylenen, şiir yazılan adadır Heybeli. Halki Palas aynı zamanda ülkemizin otel olarak inşa edilen ilk binası olma özelliğini taşıyor. Şimdiki Heybeli ismi ise Türklerin adayı Heybe'ye benzetmesinden ötürü. bin sekiz yüz elli dörtte Papaz Dağı'ndaki Ayatriada Manastırı'nda Ruhban Okulu'nun açılmasından sonra daha da gelişir. Sahile büyük oteller, köşkler inşa edilmeye başlar. Mendireğin karşısındaki büyük yalıların yapımı da bu yıllara rastlar.
Günümüz Heybeliadası, gürültüden uzak, çam ağaçlarıyla kaplı, nezih bir tatil beldesidir. Orada sadece faytonların ahenkli tıkırtılarıyla martı seslerini duyabilirsiniz. Heybeliada vapur iskelesinde faytonlar karşılar sizi. Adanın tek ulaşım aracı budur. Faytonla Heybeli turuna çıkarsanız, vapur iskelesinden başlayıp Deniz Harp Okulu'nun önünden geçmelisiniz önce. Çam Limanı'nın üstünden geçen güzel bir yolu izleyerek, Telsiz Mektebi'nin üstüne ve adanın yine kuzey kesimine gelmiş olursunuz ki buna küçük tur derler ve bu yolun ismi de çok romantiktir. Aşıklar Yolu. Heybeliada'nın iklimi eşsizdir. Kuzeye bakan yönü Papaz Dağı, kuzeybatı yönü de Burgaz'la soğuk rüzgarlardan korunur. Yerleşim alanları kuzey ve kuzeydoğuya baktığı için yazın serin rüzgarlardan da yararlanır. Kim bilir belki de bu yüzden ünlü romancı Hüseyin Rahmi Gürpınar bu yamaca yaptırmış evini. Hani başta da söyledik ya, adaların tarihteki isimlerinden biri de Prens Adalarıymış. Diğer adalar için bilmem söylenebilir mi ama Büyükada hakikaten prenstir adalar içinde. Hem idari olarak hem coğrafi olarak bütün adaların ağabeyi durumundadır. Bir kere adalar içinde en büyüğüdür. Sonra Adalar ilçesinin merkezidir. Türk bilgini Şemseddin Sami, Kamusul Alam'da on yedinci yüzyıl Büyük Adası'nı bakın nasıl anlatıyor. Dersaadet civarında Marmara Denizi'ne vaki adaların en büyüğü ve en mamurudur. Kasaba adanın doğu sahilinde olup güzel denizi, ferah köşkleri, çok sayıda misafirhane ve gazinosuyla hoş bir sayfiye yeridir. İki tepesi olup en yüksek olanın üzerinde Ayayorgi isimli bir Rum manastırı bulunuyor ki manzarası pek güzeldir. Evet, bu bilgiler on yedinci yüzyıla ait. Ama aradan geçen üç yüz yıl Büyükada'yı hiç değiştirmemiş. Büyükada gezimize dilerseniz adanın en yüksek tepesinden başlayalım. Ayayorgi Manastırı ve Kilisesi Yüce Tepe üzerine kuruludur. Dileği olanlar beş Mayıs gecesi Birlik Meydanı'ndan patikayı izleyerek bu manastıra tırmanırlar ve geceyi orada geçirerek dileklerinin kabul olması için dua ederler. yirmi üç Nisan ve yirmi dört Eylül tarihleri de yine özel günlerdir burası için.
Hamidiye Camii, Sultan ikinci. Abdülhamit Han'ın yadigarıdır Adalılara. Evet, adalar bir mozaiktir. Hiç kimse dinine, diline, ırkına göre ayrılmaz burada. Her milletten, her dinden ve her ırktan insana rastlayabilir ve çok sıcak dostluklar kurabilirsiniz. Yüzyıllar öncesinin İstanbul'udur mekanınız. Beli bükük konaklar, nal sesleriyle fayton tekerleklerinin gıcırtılarıyla yankılanır durur. Belki bu yüzdendir usta romancı Reşat Nuri Güntekin ve deneme üstadı Nurullah Ataç Büyükada'da oturmuşlar yıllar boyu. Yine büyük Türk şairi Yahya Kemal birçok şiirinde bu mekanlardan esinlenmiş ve daha nice yazar ve şaire ilham kaynağı olmuştur buralar. Bu arada dört büyük adanın dışında henüz tam olarak yerleşime açılmayan küçük adacıkları da zikretmeden geçmeyelim. Adaların arka tarafında kalan Yassıada ve Sivriada isimleri zaten aşinadır bize. Kaşık Adası üstten bakıldığında ters duran kaşığa benzediği için bu ismi almıştır. Sedef Adası ve Tavşan Adası ise Büyükada açıklarındadır. Ziyaretçileri eksik olmaz bu adacıkların. Güzel sahilleri, yeşil zirveleri ve tarihi zenginlikleriyle misafirlerini bekler yılın her mevsiminde. Özellikle yaz aylarında çeşitli ırk, din ve milletten insanların toplaşıp kaynaştığı, çeşitli dillerin serbestçe konuşulduğu örnek bir yerleşim bölgesidir adalar. Hür toplum hayatını simgeleyen bu cennetin bir adı da sevgi veya dostluk adaları olmalıdır.